Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bu görmüş olduğunuz çiçeği nasıl yaptım anlatmak istiyorum. Çiçeğimizi 2,5 numaralı tığımla ördüm. İpliğimiz pamuk iplik. Yumuşak pamuk iplik. Eğer istiyorsak kalın sert pamuk iplik de kullanabiliriz. Daha güzel durabilir. Şimdi çiçeğimizi nasıl yaptım göstermek istiyorum. İlk önce halkamızı yapıyorum. Bir defa zincir çekiyorum. Ve 8 defa sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Daha sonra ipliğimizi çekiyorum. Ve buradan birleştiriyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Bir defa zincir çekiyorum. İpliğimizi kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi beyaz ipliğimizi alıyorum. İlk önce halkamızı yapıyorum. Ve buradan batıyorum. Ve 8 defa zincir çekiyorum. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çekmem lazım. 10 defa zincir çektim. Şimdi ikinci halkaya 1, 2, ikinci halkamıza batıyorum. Dolamadan bu şekilde. Şimdi doluyorum. İkinci halkamıza batıyorum. Hepsini birden topluyorum. Şimdi üçüncü halkaya batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. 3 defa doluyorum. Şimdi 4 defa üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3 ve 4. 4 defa üçlü trabzan ördüm. Şimdi doluyorum. Bir defa ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Diğer halkamıza batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Şimdi doluyorum. Son halkamıza batıyorum. Hepsini birden topluyorum. Bu şekilde. Ve yandaki halkamıza batıyorum. Beraberinde ipliklerimizi de gizliyorum. Örüyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar 10 defa zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa zincir çektim. 1, 2, ikinci halkamıza batıyorum dolamadan. Şimdi doluyorum. Hepsini birden topluyorum. Tekrar doluyorum. Ve bir defa ikili trabzan örüyorum. Şimdi 3 defa doluyorum. 4 defa üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3 ve 4. 4 defa üçlü trabzan ördüm. Şimdi diğer halkamıza batıyorum. Bir defa ikili trabzan örüyorum. Son halkamıza batıyorum ve hepsini birden topluyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımız oluştu. Şimdi yandaki halkamıza batıyorum. Beraberinde diğer ipliklerimizi de bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi tekrar 8 de 10 defa zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 1, 2, ikinci halkamıza batıyorum. Doluyorum. Hepsini birden topluyorum. Diğer halkamıza batıyorum ve bir defa ikili trabzan örüyorum. Şimdi 3 defa doluyorum. 4 defa üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3, 3 ve 4.
Yandaki halkamıza batıyorum ve bir defa ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Son halkamızı yapıyorum. Son halkamıza battım. Hepsini birden topluyorum. Şimdi yandaki halkamıza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Tekrar 10 defa zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı işlemi burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını tekrar yapacağım ve 8 defa 8 tane yaprağımız oluşacak. Her noktaya birer tane yaprak yapacağım. Yapraklarımız 8 tane olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 defa yapraklarımız oldu. Şimdi son yaprağımızı yaptım. Buradan birleştiriyorum. Bu şekilde. Ve kesiyorum. Şimdi ütülemem lazım. Bu ipliklerimizi de arkaya, bunu gizlemiştim. Hemen kesiyorum. İpliğimizi iğnemize taktım. Hemen buradan gizleyeceğim. Bu şekilde gizledim. Hemen kesiyorum. Diğer ipliğimizi de aynı şekilde gizleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çiçeğimiz oluştu. Ütüledim.
Umarım beğenmişsinizdir. Yapımı çok kolay. İstediğimiz yerde süsleme olarak kullanabiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.